Soruda görseller verilmiştir. Bakalım. 2012 yılında Van'da meydana gelen depremde çok sayıda insanın hayatını kaybetmesi. Palandöken'de kayak yapan Atakan'ın düşerek ayağını kırması. Derslerine planlı ve programlı çalışan Hande'nin 500 tam puan almak istemesi. Kader ve kaza kavramlarına göre düşünüldüğünde bu görseller için yorumlarından hangilerine ulaşılır? 1. Van depremi olmuş bir olay olduğundan kaza olarak değerlendirilir. Evet, bu doğru bir yorumdur çünkü Allahü Teala'nın ezeli ilmiyle yarattığı olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine biz kaza demekteyiz. 2. Atakan kendi dikkatsizliği nedeniyle sakatlandığından bu benim kaderimmiş diyerek sorumluluğu kadere yükleyemez. Evet, bu da doğru bir yorumdur çünkü Atakan kendi dikkatsizliği nedeniyle kaza yapmıştır, düşmüştür, ayağını kırmıştır. Bunun sorumluluğunu da kadere yükleyemez. 3. Hande'nin planlı ve programlı çalıştığında başarılı olması kader, başarısız olması ise kaza olarak değerlendirilir. Hayır, Hande'nin planlı ve programlı çalışıp sonucu başarılı da olsa başarısız da olsa eğer ki gerçekleşmişse kader, kazadır. Eğer gerçekleşmemişse, sadece bir plan dahilinde kalmışsa o da kaderdir. O yüzden bunu bu şekilde değerlendiremeyiz. Soruda bize yorumlarından hangilerine ulaşılabilir diyordu. Birinci ve ikinci yoruma ulaşabilirken üçüncü yoruma görsellerden hareketle ulaşamayız. Seçeneklere bakalım. A yalnız 1, B yalnız 3, C 1 ve 2, D 1, 2 ve 3. Doğru cevap C 1 ve 2 olacaktır. Hangi öğrencilerin Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yarattığı ile ilgili verdiği örnekleri doğrudur? Turan, Allah dünyayı canlıların yaşayabileceği bir küre şeklinde yaratmıştır. Hande, atmosfer tabakasının olması canlıların zarar görmesini önlemektedir. Hanife, Allah her canlıyı kendi yaşayabileceği bir ortamda yaratmıştır. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Sadece Hande'nin verdiği örnek doğrudur. Hayır, baktığımız zaman Turan'ın, Hande'nin ve Hanife'nin verdiği örnekler Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yarattığına dair doğru örneklerdir. O zaman bir yanlıştır. B. Hande'nin verdiği örnek doğru ama Turan ile Hanife'nin örnekleri yanlıştır.
Hayır, bu da yanlış bir sonuç. Hepsinin örnekleri doğrudur. C. Hande'nin verdiği örnek yanlış ama Turan ile Hanife'nin örnekleri doğrudur. Hayır, bu da yanlıştır. D. Hande'nin de Hanife'nin de Turan'ın da örnekleri doğrudur. Evet, bu üçünün örnekleri de doğrudur. Çünkü üçü de Allah'ın evrendeki her şeyi bir ölçüye göre yarattığına dair örnekler vermişlerdir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni panoya asmak için öğrencilerinden fiziksel yasalarla ilgili ayetlerden oluşan afişler hazırlamalarını istemiştir. Öğrencilerin hazırladıkları aşağıdaki afişlerden hangisi bu amaçla kullanılamaz? A. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Güneş ve ay kelimeleri fiziksel yasanın anahtar kelimeleri içerisinde yer almaktadır. Ve güneşin ayın bir ölçüye hesaba göre hareket etmesi fiziksel yasalarla ilgilidir. B. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Gece, gündüz, güneş, ay, yörünge kelimeleri fiziksel yasaların anahtar kelimeleri içerisinde yer almaktadır. O zaman bu ayet-i kerimede fiziksel yasayla ilgilidir diyebiliriz. C. Yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfunu isteyin. Burada toplumsal yasalardan bahsedilmektedir. Yeryüzüne dağılın diye hitap edilen kesim insanlardır. Bu fiziksel yasalarla ilgili bir örnek değildir. D. Allah yeryüzünü sizin için bir döşek, gökyüzünü de bir tavan yaptı. Yeryüzü ve gökyüzü kelimeleri yine fiziksel yasaların anahtar kelimeleri içerisinde bulunmaktadır. Allahü Teala'nın yeryüzünü ve gökyüzünü yaratması fiziksel yasalarla ilgilidir. Soruda bize hangisi bu amaca uygun kullanılamaz diyordu. Yani fiziksel yasa değildir diye soruyordu. O zaman A, B, D seçeneklerinde verilen örnekler fiziksel yasa iken C seçeneğinde verilen ayet-i kerime fiziksel yasalara ait değildir. Doğru cevap bu yüzden C. İnsanlar kendilerini güvende hissetmek isterler. Bu nedenle de kendilerini güven altına alabilmek için araç, gereçler, evler, silahlar yaparlar. Mesela insanlar ev yaparak kendilerini soğuktan, sıcaktan, kardan, yağmurdan, vahşi hayvanlardan ve benzeri korurlar. Her şeyi bir ölçü ve düzene göre yaratan Allah da dünyayı ve dünyadaki varlıkları korumak için atmosferi yaratmıştır. Bu durumu bize aşağıdaki ayetlerden hangisi bildirmektedir? A. Biz suyu gökten belirlediğimiz bir ölçüye göre indiriyor, sonra da onu yeryüzünde tutuyoruz. Burada atmosferden değil, yağmurdan bahsedilmektedir. O yüzden bu durumu bu ayet bize bildiremez.
B. Gökten bir ölçüye göre suyu indiren odur. Biz onunla kupkuru bir ölü memlekete hayat veririz. Burada da yine yağmurdan bahsedilmektedir ve yukarıda anlatılan durum bildirilmemektedir. C. Geceyi gündüzü, güneşi ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Burada da evrendeki geceden gündüzden güneşin ve ayın varoluşundan bahsedilmektedir. Yine yukarıdaki durumu bildiren bir durum yoktur. D. Gökyüzünde korunmuş bir tavan yaptık. Onlar ise oradaki Allah'ın varlığını gösteren delillerden yüz çevirmektedirler. Gökyüzünü de korunmuş bir tavan yaptık. Burada bize atmosferden bahsedilmektedir. Yukarıda verilen durumda da Allah'ın varlıkları korumak için atmosferi yarattığından söz edilmektedir. O zaman bu durumu bize bildiren ayet-i kerime D seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. 8. sınıf öğrencilerinden Arif, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde sunum yapmaktadır. Bu öğrencinin tahtaya yazdığı ayetlere bakarak hangi konuyla ilgili sunum yaptığı söylenebilir. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Gece ile gündüzün ard arda gelmesinde Allah'a karşı gelmekten sakınan bir toplum için deliller vardır. Gökten uygun ölçüde yağmur indirip onu yeryüzünde durdurduk. Baktığımız zaman Arif'in bahsettiği ayetlerin hepsinde bir evrendeki ölçüden, düzenden bahsedilmekte. Seçeneklere bakalım. A. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. B. Bir ayet tanıyorum, Ayetel Kürsi ve anlamı. C. İnsanın iradesi ve kader. D. Allah'a güvenmek, tevekkül. Eğer ki Arif Allah'a güvenmek, tevekkül konusunu anlatsaydı burada bir çabadan, gayretten, duadan bahsederdi. Ama ayet-i kerimelerde bunlar geçmemekte. İnsanın iradesi ve kaderden bahsetseydi, insana doğruyu ve yanlışın gösterildiğine dair ayet-i kerimeleri örnek olarak yazması gerekirdi. Ayetel Kürsi ve anlamından bahsetseydi tahtaya Ayetel Kürsi'nin anlamını ve ayetleri yazması gerekirdi. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Arif'in yazdığı ayet-i kerimelerin ortak noktası evrendeki bir ölçünün ve düzenin olmasıdır. O zaman Arif, Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır konusuyla ilgili sunum yapıyor diyebiliriz. Doğru cevabımız bu yüzden A seçeneği olacaktır. Allah'ın canlıların yapısı, beslenmesi, korunması, gelişmesi ve üremesiyle ilgili yasalarına biyolojik yasalar denir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi bu yasalarla ilgili değildir? A. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üstünde sürünür, kimi de iki ayağı üstünde yürür. Allah dilediğini yaratır.
Bu biyolojik yasalarla ilgili olan bir ayeti kerimedir. Çünkü canlılardan bahsetmektedir. B. Öyle bir fitneden sakının ki aranızda yalnız haksızlık edenlere erişmekle kalmaz, hepinize erişir. Buradaki ayet-i kerimede toplumsal yasadan bahsedilmektedir. Çünkü insanlar arası bir ilişki söz konusudur. C. Ey insanlar, biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? Burada da yine biyolojik yasadan bahsedilmekte. Çünkü canlıların yaratılması konu edilmekte. D. Allah insanı alaktan yani embriyodan yarattı. Bu da yine canlıların üremesiyle ilgili, oluşumuyla ilgili olduğu için biyolojik yasalar kapsamında değerlendirilir. Soruda bize aşağıdaki ayetlerden hangisi biyolojik yasalarla ilgili değildir diyordu. A, C, D seçeneklerinde verilen ayetler biyolojik yasa ile ilgiliyken B seçeneğinde verilen ayet-i kerime toplumsal yasa ile ilgilidir. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır. Evrendeki canlıların varlıklarını devam ettirmeleri Allah'ın evrene koymuş olduğu düzenin, ölçünün ve uyumun devam etmesiyle mümkündür. Başka bir ifadeyle evrendeki düzen bozulursa canlıların yaşamaları mümkün olmaz. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisinin bu düşünceyi desteklediği söylenemez? A. Onun katında her şey bir ölçü, miktar iledir. B. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. C. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. D. Her şeyi yaratan ve bir ölçüye göre düzenleyen Allah'tır. Bu parçaya göre evrendeki canlıların varlıklarını devam ettirmeleri için Allah'ın evrene koymuş olduğu düzenden, ölçüden, uyumdan bahsedilmektedir. O zaman D seçeneğinde verilen her şeyi yaratan ve bir ölçüye göre düzenleyen Allah'tır ayeti kerimesi burayı desteklemektedir. C seçeneğinde verilen güneş ve ayın bir hesaba göre hareket ettiği de yine burada verilen parçayı destekleyen bir ayet-i kerimedir. Çünkü bir ölçüden, bir düzenden bahsedilmektedir. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır ayet-i kerimesi ise bu parçada verilen konuyla ilgili değildir. Çünkü bu irade ile ilgili olan bir konudur. Parçada ise evrendeki düzenden ve ölçüden bahsedilmektedir. A. Onun katında her şey bir ölçü miktar iledir. Yine parçada verilen düşünceyi destekler niteliktedir. Çünkü bir ölçüden, miktardan, düzenden bahsedilmiştir. Soruda bize ayetlerden hangisinin yukarıda verilen düşünceyi desteklediği söylenemez diyordu. O zaman A, C ve D seçenekleri bu düşünceyi desteklerken B seçeneğinin konusu irade olduğu için bu düşünceyi desteklemez. Doğru cevap bu yüzden B.